Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle L G S'ye iki haftamız kaldı ve iki hafta içerisinde neler yapmanız gerekiyor, nasıl çalışacaksınız, bu iki haftayı nasıl değerlendirmeniz gerekiyor, tek tek bunu konuşalım istiyorum. Şimdi önümüzde bir iki haftamız var ve iki hafta kısmında yapabileceklerinizi söylüyorum. iki hafta kısmında tekrar, genel tekrar programı oluşturabilirseniz çok eksiksinizdir. Ya hocam benim çok eksiklerim var. İşte daha böyle üç yüzlerdeyim, iki yüz elliler, üç yüzlerdeyim falan diyorsan genel tekrar bir program oluşturabilirsin. Genel tekrar programlarını hızlı bir şekilde oluştur. Mesela kendine bir tane kanal belirle ve o kanaldan işte matematiği oradan izleyeyim, feni oradan izleyeyim, işte Türkçeyi oradan izleyeyim şeklinde tek tek videolar var zaten. Tek videoda mesela bir tek videoda izlenmiş. Biz de oluşturduk. İstiyorsan, isteyenler oradan izleyebilir. İzleyin, hızlı bir buçuğa alın, hızlı bir şekilde dinleyin arkadaşlar ve ondan sonra bunun tekrarını yapmış olacaksınız. Zaten birçok şeyi biliyorsunuz. Zaten bu konuları kaç kere gördünüz ve bunun üzerine bir de bu şekilde bir tekrar programı oluşturabilirseniz bunun kesinlikle faydasını görürsünüz. Biz de zaten sizlere pazartesiden itibaren matematik genel tekrar kamp programı oluşturacağız. İşte günleri belirledim, programları belirledim. Onun videosunu da oluşturdum. Ulaşabilirsiniz. İstediğiniz yerden YouTube kanalımızdan bakabilirsiniz. Programa uymak isteyenler kaçırmamak adına. Peki bundan sonraki süreçte arkadaşlar hiç çok büyük bir sıkıntın yoktur. Tamam, örnek veriyorum ya hocam benim çok büyük sıkıntım yok ama sorularla ilgili sıkıntım var. Arkadaşlar deneme, deneme, deneme. Başka hiçbir şekilde başka bir çaresi yok. Çünkü bakın her zaman şunu söylüyorum. Bakın kendiniz de düşünün. E, diyelim ki tiyatro oyuncusu, oyuncusunuz ve tiyatro yapacaksınız ve büyük bir sahneye çıkacaksınız. Arkadaşlar sahneye çıkmadan önce bununla ilgili ne yapılıyor? Örnekler yapılıyor. Bununla ilgili provalar yapılıyor. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bir hafta, iki hafta boyunca yapılıyor. Ki sahneye çıktığımızda daha, daha rahat olalım, daha bilgili olalım. İşte bildiğimiz şeyleri, ezberlediğimiz, çalıştığımız şeyleri daha rahat oynayabilelim. E, biz de L G S iki hafta kaldığı kısmında ne kadar çok deneme yaparsak, ne kadar çok denemenin üzerine gidersek bu bize rahatlığı sağlayacaktır arkadaşlar. Daha rahat olacağız. Çünkü şunu diyeceksin. Ya ben L G S karşısında sözelim belli, sayısal sürem belli, ben kendimi görebiliyorum, sözeli ne kadar yapabildiğimi görebiliyorum. İnanın zaten yani L G S kısmına baktığımızda denemelerinizden çok çok böyle farklı olmayacaktır. Yani deneme kısmını düşün. Deneme kısmında eğer yetmiş beş dakikayı çok rahat yetiştirebiliyorsan L G S'de de yetiştirebilirsin. E, sayısalı seksen dakikada yetiştirebiliyorsan L G S'de inanın yetiştirebilirsiniz. Yani kendinizi o şekilde e, test edin yani. Böyle bakın. Ve şöyle bir durum var. Yani hocam ben işte yetiştiremiyorum, L G S kısmında sayısal süresini yetiştiremiyorum şeklinde diyorsunuz. Arkadaşlar lütfen Allah'ını severseniz bununla ilgili süre tutarak artık soru çözmeye başlayın. Yani bir deneme çözüyorsunuz. Denemeyi böyle seksen dakikalık soru kısmını doksan dakikada yüz dakikada çözmeyin, kurban olayım. Süre ne kadarsa o kadar tutman gerekiyor. Ve bunu kesinlikle son saniyesine kadar kullanman gerekiyor. Ya hocam ben işte kırk dakikada bitirdim ben kralım ya diyorsun. E, Kurban olayım. Belki de o kırk, kalan o zaman diliminde belki de bazı şeyleri değiştireceksindir. Ama şöyle bir durum vardır. Hocam ben hepsini yaptım, full sıkıntı yok, otuz dakikada bitti falan diyorsan kendinden eminsen sıkıntı yok. Ama ben şunu da öneriyorum. E, abi zaten dakikan var. Erken çıkıp ne yapacaksın ki? Otur bir analiz yap. Bir bak bakalım nerede hata yapmışsın, nerede yapmamışsın. Kendini bu şekilde alıştır. Anlaşıyor muyuz? Sözelde çok büyük sıkıntı yaşanmıyor biliyorum. Ama sayısal kısmına geldiğimizde bu sayısal kısımlar bizlerin süresini yenebiliyor. Ben diyorum ki ne yaptın? Matematik hepsine baktım. Hocam iki, beş tane soru anca bakabildim diyor. Belki de o bakamadığı soruları kolay sorulardı, yapabileceği sorulardı ama süreyi iyi bir şekilde ayarlayamadığı için yapabileceği soruları bile göremedi. O yüzden lütfen deneme çözerken sayısal denemesi yapabilirsiniz. Bakın kendinize bir sayısal denemesi oluşturup sayısal denemesini oluşturduğunuzda seksen dakika verip seksen dakika içerisinde bitirmeye çalışacaksınız. Öyle lay lay lom yok. Deneme o şekilde çözülmez arkadaşlar. Peki bu süreçte denemeden başka neler yapılabilir? Motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Bakın sağdan soldan diyenler olacaktır. Ya sen işte hala üç yüz ellilerdesin, hala dört yüzlerdesin, sen kazanamazsın şeklinde diyenler olabilecektir. Bunlara biz kulak asmıyoruz arkadaşlar. İnsanların, bazı insanların kırılma anları vardır. Belki de sen o kırılma anını L G S'de yaşayacaksındır. Ama böyle insanlar senin moralini bozdukça o kırılmayı göremiyorsun. Çünkü motivasyonun bozulursa, moralin yüksek olmazsa ne olur? Hata yapmaya, hata yapman daha fazlalaşır arkadaşlar. Oran yükselir. Çünkü insan keyfi, keyfi yoksa, kendine güvenci yoksa, morali motivasyonu yoksa zaten o işte başarılı olma şansı biraz daha düşüktür. O yüzden arkadaşlar motivasyonumuzu yüksek tutacağız. Abi şöyle. Bakın insanlar ne derse desin şu iki kısmında, iki haftalık kısmında diyeceklerdir diyorum. Hala denemen düşüktür bilmem nedir. Kulaklarınızı kapatın abi. Sizin odak noktanız iki hafta sonraki kısımdaki L G S sınavı olacaktır. O sürece kadar elinizden gelen ne varsa onu yapmaya çalışacaksınız. Ondan sonraki süreçte olursa olur. Ben olacağını düşünüyorum ama bak. <clears throat> Senenin başından beri iyi bir şekilde, düzenli bir şekilde çalıştıysan, iyi bir şekilde hala çalışmaya devam ediyorsan ben olacağına inanıyorum. Yani istediğin o puan dilimine ulaşacağına inanıyorum. Ve bu kısımda da sen de bunu göreceksin ki <clears throat> bunları hallettiğinde, bu şekilde düşündüğünde, L G S'ye geldiğinde buradaki e, faydaları kesinlikle göreceksindir. Bunun faydalı olduğunu kesinlikle göreceksindir. Çünkü motivasyonlu olmak, moral ve motivasyon kısmında da destek olacağım. Bakın kamp oluşturduk ya, e, bu iki hafta içerisinde neredeyse beş altı tane video, <clears throat> moral motivasyon videosu, taktikler hepsini tek tek ayrıntılı bir şekilde sizlere ulaştıracağım. Sizleri seviyoruz abi ya, bizim için çok önemlisiniz. O yüzden biz de diyoruz ki ya bu öğrencilerimizi şu L G S'ye bir taşıyalım. E, boşuna demiyoruz motivasyonunuzu arttırın diye, motivasyon videoları çekmeye çalışmıyoruz arkadaşlar. Yani çalı-, onun için çalışıyoruz. Yani motivasyonunuzu arttırmak istiyoruz. Söyleyemiyorum bile. E, siz beni ama anladınız değil mi? Motive çok çok önemli, çok çok değerlidir. E, bazı şeyler olmayabilir. Ya hocam ben E, yedinci sınıftan itibaren çalışıyorum ama hala olmuyor diyebilirsiniz. Bazı şeyler olmayabilir arkadaşlar. Onun için de çok moralinizi bozmanıza gerek yok. Hiçbir şey sizden daha önemli değildir. Hiçbir şey o gözünüzün yaşından daha önemli değildir arkadaşlar. Siz ilk önce kendi sağlığınıza bakacaksınız. Önemli olan odur. Ee, Allah bir yol, bir kapı kesinlikle açacaktır sizlere de. Yani illa şunu diyemiyoruz ki illa şu L G S kazanılacak diye bir şey yok ki. E, L G S'yi kazanamadığına göre dünyanın sonu mu? Tabii ki değil ya. Hayat devam ediyor. Ben biliyorum ki adam meslek lisesinden işte ne bileyim çok iyi mühendislik kazananlar oluyor. Normal o işte o liselerden <clears throat> yani niteliksiz olmayan okul, e, okul şeyiyle, okul puanıyla yerleştiğiniz o liselerden çok iyi yerlere gelenler var. Düşünsenize yüzde doksanınız neredeyse okul puanıyla yerleşiyorsunuz. Örnek veriyorum yani. Çünkü yüzde onluk bir dilim var. yüzde onluk bir kesim var. Ee, yüzde doksan, yüzde doksanın içindeki onların hepsi mi, hiçbiri mi kazanamıyor kardeşim? Yani o yüzden sizler canınızı ve moralinizi bozmayacaksınız. Bizim için çok önemlisiniz. Bunu bir kere bilin. Tamam mı? Peki bu süreçte bizim zaten amacımız şu. Bu süreci nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl faydalı hale getirebiliriz? Onu düşün, onu sağlamaya çalışıyoruz sizlere. Eğer bu şekilde yapabilirseniz, planlayabilirseniz zaten faydasını göreceksiniz. Biz sizler için <coughs> planlamalar da oluşturuyoruz ki ben senin için planlama oluşturdum. Onu da YouTube kanalımdan bulabilirsin. İki haftada her şeyi değiştir programıyla eğer o programa uyabilirsen zaten faydasını göreceksindir. Zor mu? Zor. Abi biz zaten şunu istiyoruz. Zor olanı başarmak istiyoruz. Kolay olanı herkes başarır. Sınavın kolay olduğu durumları da gördük. TEOG kısmı vardı. Kaç tane birinci vardı? Birinci olmanın bir anlamı olmuyor ki o zaman. Galatasaray Lisesi'ne gitmenin bir anlamı olmuyor ki o zaman. Neden? Tabii ki anlamı olur da yani orayı kazanmanın bir sürü şeyleri oluyor bu sefer. Kriterleri falan oluyor. Ama biz bu sınava baktığımızda bu sınav bir eleyici sınav ve zor bir sınav. O yüzden biz bu zor sınava rağmen bu sınav, bu liseyi kesinlikle kazanacağız. Çünkü biz zorları seviyoruz abi. Biz zor başaracağız. Zoru zoru başaracağız. Kolay olan kolayı yapan herkes, kolay olanı herkes yapar. Biz zor olanı başaracağız ve sizler çok iyi gidiyorsunuz. Çok güzel çalışıyorsunuz. Buradan sizi tebrik etmek gere- tebrik etmem gerekiyor. Ve lütfen sizler de bu videodan sonra kendinizi alkışlayın abi. Siz bu alkışı hak ediyorsunuz. En içten dileklerimle hak ediyorsunuz. Çünkü siz çok iyi bir şekilde bu zaman dilimine kadar çok iyi bir şekilde geldiniz. Kolay bir iş değil. Hani yani şöyle diyorlar ya, ailelerinizde var ya, ya işte ben var ya üf, yani ben çocuğumdan daha çok çalışıyorum, onun için çok daha çok gayret ediyorum, o bir şey yapmıyor. Ama senin şimdiki düşüncenle onun şimdiki düşünce kısmı biraz farklılık gösteriyor tabii ki. Yani bir de kendimizi aslında sizin yerinize koymamız gerekiyor. Ben kendimi sizlerin yerine koyduğumuzda gerçekten de yükünüzün ağır olduğunu, gerçekten de zor durumlardan geçtiğinizi biliyorum. Çünkü bu yaşlarda gidip eğlenmek varken, kendinizi geliştirmek varken, spor yapmak varken bazıları şunu söylüyor. Ya hocam sırf şu L G S için hobilerimden vazgeçtim ve artık yapamıyorum yani. Bütün böyle şeyim kaçtı, hevesim kaçtı diyenler var. E şimdi bakıyoruz, bunu aşmak kolay değil abi. Yani zor bir süreç ama bazı kısımlarınızda Bazı kısımlarını da tabii ki kızıyorum. Yani bahane uyduranlar, tembellik yapanlar var. Adam diyor ki ya hocam benim kiprikim acıyor diyor. Kipriğim acıyor, ben ders çalışmayacağım diyor. Ya abi bu, bu bahane olabilir mi ya? Oturdu masanın başına, tamam mı? Ulan bir susadım, bir su içeyim ya diyor. Tam işte suyunu gelecek. Tam derse başlayacak, ya bir şeyler mi atıştırsam diyor. Ya abi bunları aşmamız gerekiyor. Biraz zorlamamız gerekiyor kendimizi. Biliyorum zor bir süreç ama halledeceksiniz. İki hafta kaldı. İki hafta sonrasında diyeceksin ki ah be dünya varmış. Şöyle üstümden öyle bir yük, a, yük kalktı ki diyeceksin. Ve bunun tabii ki e, faydalarını, yani bu çalışmanın faydalarını kesinlikle de göreceksin arkadaşlar. Göreceksiniz yani. Neden? Çünkü sen bu süreçte düzen oturtmuşsun, çalışma, kendini çalışkanlık haline getirmişsin. İşte bir düzen haline, hayatın bir düzen şey, düzenli şekli. Mesela söyleyemiyorum bile, düzen, <laughs> düzenli hale getirmişsin ya, yani o disiplini sağlamışsın ya. Şimdi bunu dokuzda, onda, on birde, on ikide görmen gerekiyor. Yani göreceksindir. Bunun faydalarını çok fazla göreceksindir. O yüzden e, ben şuna inanıyorum. Hiçbir şekilde emeklerinizin karşılıksız, e, emekleriniz karşılıksız kalmayacaktır. Ben bugün çok e, şeyim, kötüyüm arkadaşlar. Ne dediğimi bilmiyorum. E, çünkü size bir kamp planlıyorum. Onun da çalışması var. Biraz böyle kafam dalgın. O yüzden lütfen e, bazı yerlerde takılmış olabilirim. Onun için özür diliyorum. Ama e, bu kısımda en önemli şeyin tekrar altını çiziyorum. Deneme, deneme, deneme. En az bir tane her gün deneme. Eksik olursa yani zamanınız kaldı ki kalır yani doksan soruyu çok rahat çözersiniz. İki deneme. E, ve onun üzerine de branş denemesidir. Eksik olduğun ders hangisi? Matematik mi? Onunla ilgili branş deneme ve süreli çözmen gerekiyor. Ve bu şekilde ilerlersen faydasını göreceksindir. Çok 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 büyük eksiğin var. Hemen hızlı bir genel tekrar programı oluştur ve genel tekrarlarını yap. En önemli şey arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Sizin sağlığınızdır. O yüzden sağlığınıza dikkat edeceksiniz ve gidip o liselere gidin, kazanın ya. Kazanın. O liseleri şöyle annenize yazın abi ya. Deyin ki ya hocam işte çok güzel geçti. E zaten iki hafta sonrasında da çok güzel değerlendirmeler yapacağız. İki hafta sürecine kadar sizi hiç boş bırakmayacağım. Elimden geldiğince her gün video çekeceğim, atacağım arkadaşlar. Çünkü sizleri seviyoruz. Kalpler sizlerle. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle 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 güle.